Pelin nasıl oldu acaba?
Sıkıldım ben. Kalkalım artık.
Aa, daha 10 dakika var.
Kızım o maskenin dakikası değil miydi? Yeter bu kadar yattığımız, içim şişti.
Yetmez. Bak ödem için gerekli bu. Burada da yazıyor.
E bu hamileler için.
Evet, ne var?
Of be Bani. Ben de burada böyle yatmışım, seni dinliyorum. Aman ya.
Kızım ne var ya, zaten bir gün hamile kalmayacak mıyız? Öğrenmekte fayda var.
Ay görecek miyiz dersin o günleri?
Göreceğiz tabii kızım ya. Niye görmeyelim? Bak. Hı. Bak tut elimi teyzesi. 9 aylık olduk biz. Ama bacaklarımda hiç ödem yok.
<laughs> Ay ben de hiç teyze olamayacağım sanıyordum.
Olacağız kızım ya, ikimiz de teyze olacağız. Hatta böyle bebeklerimizi arabalara bindirip alışveriş merkezlerinde gezeceğiz. <laughs>
Ay olacağız değil mi? Biz hiç ayrılmayalım, tamam mı?
Ayrılmayacağız tabii kızım ya.
Zaten ben seni bırakmam ki.
<laughs> Ay bebeği ezdin bebeği.
Ay pardon pardon. Ay gülemiyorum.
Ben de. <laughs> Keşke böyle olmasaydı. Umarım bir an önce iyileşir Peri teyzem.